Yolda Mustafa şeyleri de vuruyoruz.
Ya işte gelip kuruyorlar zaten kendileri de dükkanı.
Gelin bakalım.
Ellerinize.
Ona göre de anahtarını da veriyorlar yetkili kimse.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bunu bindirmek bu benim yeğenim gibi yemek yemiyormuş Mehmet.
Ne öyle?
Aynı benim yeğenim de böyle. Aynı, al bakalım aç.
Aç. Hadi bakalım.
Yani pet şişe attığını gördün ya, alttan mama dökülüyor.
Ah, dayılarıyla bilsinler.
bir lira atıyorsun, alttan mama dökülüyor.
Yok arkadaş bunlara şoför
Köpek maması.
İndirek mi suya?
lazım yok. Ayakkabını tahtada halı ıslandı ya. Tahtada çıkart yok.
Vallahi pet şişeyi herhalde satıyorlardır ya şişecilere falan, aynı şu burada burada toplayanlara.
Ya şuraya bak. Bunu içeri at kendini kardeş.
Onun da parası alınır.
Hemen tahtanın üzerinde çıkar.
Geri neydi onun adı, şey olur.
Ayakları ıslanır orada bak.
Aa, basma basma bak gel gel gel.
Ona da mama alınır geri paraya da.
Al bastırma.
Halı ıslattı ya abi.
Ulan suya girelim ondan sonra indirelim.
bir liralık bir liralık
Şimdi ağır olur.
Yok kardeş yok.
ee, zaten kendi kendini kurtarıyor.
Hep yumruk attıracaksın he bize.
Hani devamlı bir lira atan atan mama
Kardeş
Mehmet vallahi mul vallahi o kaç wow.
döküyor ya. O yüzden toplanır paradan tekrardan mama alınır. Oradaki yani.
abi kim Mehmet'im?
Vallahi ben şeye diyecektim.
Gel tosunum.
E, zabıta müdürü var ya Adnan.
Abi kim? Mehmet?
Adamlar zıplamak bir ona diyeyim dedim.
Mehmet?
Bir sana diyeyim dedim.
Abi ne?
Hanginiz hani başkana ulaşıp da.
O bacım.
Abi eniştem.
Efendim.
O bacım o da eniştem he.
Tamam.
Ha, hoş geldiniz abi.
Tamam. Hani ben
O tarafa fazla yaklaşmayın, gelin şöyle.
Şimdi sen bunları sen de ayarlarsın Mehmet'im ha.
tamam. Para daha mantıklı bana da öyle geliyor. Çünkü paradan hani hah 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 ona mama alınır.
Şunun çocuklar.
Aynen. Aynen mama alınır ona. Köpeklere köpeklere falan da şey olur.
Kurulumunu da yapıyoruz istedikleri yere. Mehmet bir şey var, öyle olmaz. Hepiniz aynı yöne yürüteceksiniz. Sen de çocuklara doğru dur.
Tamam, Adnan Bey'le de görüşeyim.
Ya.
Ee, sen de başkanla olan grubu at.
Şimdi aynı yöne doğru yürüteceksiniz.
Efendim?
Şimdi hadi yürüt. Yürüt bakalım.
altı bin dört yüz lira diyor. Ben de dedim ki adama dört yüz lira ya abi dedim ya. İyi tamam altı bin lira. Ona on bir bin lira. Ona da bir beş yüz tane abi. Tamam mı? Tamam, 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 tamam. Hadi görüşürüz.
Mehmet. Mehmet. Kardeş öne doğru yürü. Mehmet öne doğru yürüteceksin. Öne doğru. Ya da emeklet. Yürümüyorlarsa emeklet. Sen emeklen onları da emeklet.
Ha gelin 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 gelin. Emekli gelin.
Bayıldım hakimiyete.
Bayılma. Kaç yerde vermişler ya lan? Bir, bir buçuk dedim, küçüğe bin lira.
Ve küçük çok güzel diyor. Niye biliyor?
Baba küçük olsun, bin olsun, bin olsun.
Parayı alırım, yerine mama alırım.
Öbüründe de istersen para da atabilirim.
Para yeri var mı öbürünün?
Vallahi bilmiyorum da sorarak ha, öbürünü de yapar yani. Hem pet şişeyle çalışır hem parayla.
Oğlum millet şiş yapar herhalde. Para demez. Değil oldum hep şiş yapar.
Ya oğlum, iki tane bir satar, üstelik iş yapsın.
Ay oğlum biz belki yürüyoruz ya. Oğlum altına şey yapıyor.
Biliyorum.
Hani fotoğraf makinesinin yumruğunu falan yapıyor ya. Esnaf
Oğlum uzaktan sat, dört tane sat.
bir Pınarbaşı'nın kıymet milyon elma veriyor. Bir, bir tane, bir de iki tane, iki bin, üç bin, iki bin. Abi nereye gitsek sen de ekmek yedir ya öyle. Abi nereye gitsek bizi gösterdiler diyor. Oğlum daha ördek, güvercin, daha ben şey, daha kapına kapın değil, öyle bunlara bir daha kadar. Ördek, güvercin, şey, şey, neyin adı, görüştüm. Maske, çay, kahve, soğuk, meşrubat, bana kalırsın. Ben diyor abi diyor, istersen bir şey yaparım diyor. Şunların ağzında elli bin lira falan var. Yani sana parfüm lazım, çayına hesabı git bana kadar gelin şeyler var ya.
Hmm.
Hani çayını yiyor, bozuk para gidiyor, şey oluyor. Abi diyor, beş bin lira diyor. Çok güzel. Şey özür dilerim, beş bin dolar, beş bin lira yaparım diyor.
Bilmiyorum.
Aa, dört tane dese ha.
Tamam.
Ben de dese ha, ha. Siz hayvancısınız. Benim hayvanı alıp kalıyoruz. Siz
Var ya, bilemiyorum. Aldırır onu.
İnşallah. İki tane la fazla istemiyorum ya.
Kamyonu güzel şu kamyonu. Yeter. Yeter.
Şurada da bir tane deli var mesela. Dur bir dakika
Veya da işte hani demek istediğim ee, iyi iyi.
Mehmet bir dakika dur da şurada bir deli var, onu bir dur bak. Dur bir dakika dur. Oraya bir mekan bulmamız lazım.
Bence başkanı ol. Şu şeyle ee, destek hizmetleri müdürü.